Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, Gülermak Ağır Sanayi, İnşaat ve Taahhüt AŞ, farklı bir halka arz, taslak izahnamelerden gidiyoruz. Bakalım en sevdiğimiz, en güzel halka arz hangisi olacak? Şirketler başvurularını yapmaya devam ediyorlar. Şimdi de Gülermak'a bakalım. Gülermak 1958 yılından bu yana faaliyetlerini sürdürmekte olan dünya çapında anahtar teslimi inşaat, altyapı ve endüstriyel inşaat projeleri yürütüyor. Eksiksiz anahtar teslimi, EPC, metro ve raylı sistemlerdeki kusursuz deneyim. Polonya, İsveç, Hindistan, BAH hangisi oluyor bilmiyorum. Türkiye'de 30'dan fazla prestijli EPC metro, tramvay, demiryolu ve ESR projesini başarıyla teslim etmesiyle sahada Gülermak'ın elde ettiği en deneyimli Türk EPC yüklenicisi ünvanı ile 90'ların sonuna tarihlemekte. Referans noktası olması açısından dünya çapında 300 kilometrenin üzerinde tünel, 120 yeraltı metro istasyonu ve 1300 kilometrelik demiryolu HSR hattı ve 45'ten fazla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işletilmesi sadece son 10 yılda gerçekleştirilmiştir. EPC taahhüt kapasitelerine ek olarak Gülermak ayrıca Ankara ve İzmir'deki 3 fabrikasıyla Türkiye'de çelik üretiminde sektör lideridir. Gülermak çelik fabrikaları 170 bin metrekare toplam alanı kendi bünyesinde tasarım kabiliyetiyle toplamda 60 bin ton yıl yapısal ve mekanik çelik üretim kapasitesine sahip olup ürünlerini 50 farklı ülkeye ihraç etmektedir. Şöyle okuduğumda efsane 10 numara bir şirket olarak gözüküyor. Peki bakalım şöyle halka açıklığı %25, konsorsiyum lideri QNB Yatırım 17 milyon lotu var arkadaşlar. Bireysel eş dağıtım olarak taslakta yer alıyor. Halka arz gelir ve kullanım yerinde finansal borçların azaltılması var %10-15, devam eden fabrika yatırımı var %40-50, işletme sermayesi de %40 ve 50. Çok beğendiğimiz bir halka arz gelir ve kullanım yeri göremedik. Önemli taahhütlerde fiyat istikrarı planlanıyor. O da 30 gün boyunca brüt halka arz gelirinin %20'siyle. Halka arz şekli sermaye artırımı 54 milyon 996 bin 53, ortak satışı 6 milyon 805 bin 729. Şöyle sitesine de bir bakalım. Evet, şöyle sitesine göz attığımız zaman sitesinde de güzel bir web sitesi karşılıyor bizi. 56 proje devam eden tüm projelere bakacağız. 20 proje devam eden projelerde. Şöyle bir bakalım. Bu sayfa çalışmıyor diyor. Bunlar çalışmıyor. Şuradan devam edelim o halde. Şöyle tıklayalım. 20 proje varmış. Bakın Ümraniye Ataşehir Göztepe metrosu varmış. Şöyle gösteriyorlar. Kampur metrosu varmış. Burası neresi? Lokasyon Hindistan. Hindistan'da da işlem yapıyorlar, iş yapıyorlar. Polonya arkadaşlar. Yüksek hızlı tramvay.
Güzel bir şirket, güzel bir sektör. Böyle bir sektör ben bilmiyorum ama varsa yazın yorum olarak. Tramvay İsveç'te. Yurt dışından gelir elde etmesi güzel tabii ki de. Polonya aynı şekilde bir otoyol işi var. Bükreş Uluslararası Havalimanı raylı erişim bağlantısı projesi var. Gayet güzel işleri var. Romanya arkadaşlar. Cluj mu? Cluj metro hattı Romanya'da. Devam edelim. Projeler 10 numara. Lokasyon Kalamba, Filipinler. Banliyö Demiryolu projesi var. Devam edelim. Demiryolu aynı şekilde Romanya. Yani yurt dışında da bayağı yerlerde şeyleri var, projeleri var. Bu Makedonya. Burası neresiymiş? İzmir HSR araç depolama tesisi projesi varmış. Burası da İzmir metro projesi Buca'da. Devam eden projelerini görüyorsunuz. Genellikle yurt dışında olmak üzere projeleri var. Dünya çapında tamamlanan ve devam eden projeleri 56 tane. Yani yaptığı işler de öyle küçük meblağlı işlerde değil. Yani kap gelmesi mesela işleme başladıktan sonra bol bol kap atması gerekiyor bu şirketin mesela. Ümraniye, İstanbul, Konya, Eskişehir hızlı tren demiryolu geçişi var. Bükreş var, Filipinler. Yani bayağı beğendim. Nuh Çimento Fabrikası üretim hattı demişler mesela. Şeker Fabrikası Çumra, İzmir, Aksaray Şeker Fabrikası, İzmir, Manama, Bahreyn'de. İstanbul Otogar İki Telli, Trakya Cam, Polatlı Şişe Cam Fabrikası, Varşova Metrosu, Konak Karşıyaka, Gaziray, ha maşallah. Şöyle aşağılara doğru bakıyorum. Ankara Yüksek Hızlı Tren Depo ve Bakım Kompleksi. Bakın bunlar da aynı şekilde. Ankara Tandoğan Keçiören Metro. Vay be, güzel şirket, güzel işler yapmışlar. Güzel, beğendim. Evet, devam edelim. Faaliyet alanları, ulaşım projeleri açılmıyor sitesinde. Projelerimize devam eden projelerde neler varmış onlara bir bakalım. Ha, bunları zaten göstermiştik sizlere. Hakkımızda kısmını zaten göstermiştik. Güler Maç ne demişler? Metro, tünel, demir yolları, tramvay, karayolları, köprü, viyadük. Adamlar her işi yapıyorlar. Hakkını da veriyorlar muhtemelen yaptığı işlerin. Yatırımcı ilişkileri bölümünde de diyorlar ki Türkiye olmak üzere başta Polonya, İsveç, Birleşik Arap Emirlikleri, Hindistan, Romanya, Filipinler, Makedonya prestijli ulaşım ve altyapı projelerine imza atıyor ve son 5 yıldır dünyanın en büyük toplu taşıma ve demiryolu müteahhitlik firmaları sıralamasında ilk 20'ye girmeyi planlıyoruz demişler arkadaşlar. Yatırımcı ilişkilerinde de böyle bir bilgi var. Evet, hayırlı olsun diyelim. İnşallah güzel bir halka arz olur. Bu halka arzın gelmesini bekleyenlerdeniz diyebiliriz. Tekrardan görüşmek üzere. Taslak izahnameleri atıyor olacağım. Hoşça kalın dostlar.